İstanbul'da ambulansların vakaya ulaşma süresi ortalama 8 dakika. Kalp krizi geçirenler için bu süre altın dakikalar olarak tanımlanıyor. Sağlık ekipleri gelene kadar yapılan müdahalenin önemine dikkat çekmek için de İstanbul şehir hatları vapurlarında yolculara ilk yardım eğitimi verildi.
Kalp hastalıkları Türkiye'de ölüm nedenleri arasında ilk sıralarda yer alıyor. Doğru şekilde yapılan kalp masajı ise hayat kurtarıyor.
Havada, karada ve denizde insanoğlunun var olduğu her yerde ilk yardım lazım olacaktır. İlk yardım bilen kişi hayat kurtaracaktır. 30 kalp masajı, 2 suni solunum şeklinde yapalım.
Acil Tıp Teknisyenleri Paramedikler Derneği, Beykoz Üniversitesi öğretim görevlileri ve İBB ortak bir çalışma başlattı. Şehir hatları vapurlarında yolculara ilk yardım eğitimi verdi. Kalp krizi anında yapılacaklar anlatıldı.
Her yıl 100 bin civarında kişi kalp krizinden hayatını kaybediyor. Bu doğrultuda doğru şekilde yapılan kalp masajı da çok değerli. Ekipler yolculara kalp masajı nasıl yapılır, doğru teknikleri öğretiyorlar, bilgilendiriyorlar.
Okullarda az çok anlatılabilen bir durum. Fakat birebir uygulamalı mankenler üzerinde görünce insan kendisini biraz daha o ortama uygun hissediyor ve o anı yaşamış oluyor.
Sen siyah tişörtlü adam 112'yi arar mısın?
Yapılacak ilk iş 112'yi aramak. Ancak ambulans beklerken kalbi duran bir kişinin beyin hücreleri oksijensiz kalıyor. 5 ila 10 dakika içerisinde beyin ölümü gerçekleşiyor. Bu nedenle ilk yardım eğitimi alan bir kişinin